Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bugün Diviner slotunda farmımıza başladık. Farma başlayalı yaklaşık bir 10 dakika falan oldu ama arkadaşın gitmesini bekliyorum kayıt açmak için. Çünkü geldi direkt oturdu KS'ye. Belki gider dedim de gitmiyor. Yapacak bir şey yok. Çoğu kutu bende. Arada birkaç tanesi kaçıyor. O da normal olur. Dibinde çıktığı zaman alamıyorum yani. Zaten 3 vurduğumda kutu bende oluyor. Biz devam edelim. Herhangi bir değişiklikte zaten tekrardan kayıt açarım. Üzerimi falan sıfırladım bu arada. 2 tane atak scroll, 2 tane de defans scroll var. Diviner'da bir saatimiz doldu arkadaşlar. Ama tabii ki KS'si falan bitmedi. Şöyle üzerimde 3M900K var. Şu çöpleri sattığımızda büyük bir ihtimalle 4M falan olur. 3 tane Epic Upgrade Scroll geldi bir saat içerisinde. Bu gerçekten güzel oldu. 8 tane atak scroll, 7 tane de defans scroll var. Aslında atak scroll'u 9 tane atmıştı ama bir tanesini KS'ye geldiği için mecburen basmak zorunda kaldım. Aha bakın geliyorlar zaten. Direkt ton mu atsam? Dur. Yardım edeyim be, belki öldürürüz. Tamam, Rov durmamış ki, Allah ya Rabbim. Ben de diyorum bu Rov niye durmamış? Hadi. Öldüremedik be. Hadi öldür şimdi, öldün hadi. Hah, güzel. Neyse tekrardan rovumuzu kuralım. İkinci saatimize de girmiş bulunuyoruz. İkinci saatimizi de geride bıraktık. Bu saatte de 8 tane basic atak scroll, 8 tane defans scroll, 2 tane epic upgrade scroll, bir tane de unique upgrade scroll aldık. Gayet güzel. İlk saate göre bir tık daha fazla attı diyebilirim. Üzerimdeki paramız da 7M'e yükseldi. Çöpleri falan satmıştım da şurada birazcık daha var. Bunları da satınca büyük bir ihtimalle üzerimizde 8M olur. Ama üzerim dolunca gitmek istiyorum RPR'ye çöp satmaya falan. Slotu boş yere boş bırakmayalım. Maşallah ama slota nazar etmeyelim. Yani Epic Upgrade Scroll'ları güzel atıyor. İlk saat 3 tane atmıştı biliyorsunuz. Bu saatte 2 tane attı. Bir tane de Unique Upgrade Scroll attı. Vallahi güzel ilerliyoruz şu an için. Nazar değdirmeyelim. Birinci saate göre bu saat bayağı bir PK döndü slotta falan. Sürekli gelip gelip durdular. Ama yine de güzeldi. Bakalım şimdi de 3. saatimize başladık Diviner'da. 3. saatimizi de doldurduk arkadaşlar. Üzerimde 11M paramız oldu. 27 tane basic atak scroll, 24 tane defans scroll, 6 tane epic upgrade scroll, bir tane de unique upgrade scroll'umuz var. Gayet güzel. Bu saatimizde sanırım 11 tane atak scroll gelmiş. 10 tane de defans scroll gelmiş. Tam en son hatırlamıyorum ikinci saatte üzerimde kaç olduğunu. Bir tane de epic upgrade scroll geldi bu saatte. Gayet güzel. Bu saatte çok darlamadılar. İyi oldu. Sadece bir iki kere falan kesildim. Umarım bu saatte de öyle olur. Dördüncü saatimizde doldu Diviner'da. Hemen şu üzerime gelen son çöpleri seriden bir satayım ben.
Allah'tan öldüm slotta var ya. <laughs> Yoksa tohum atmazdım büyük bir ihtimalle. Son çöplerden 1M 400K geldi. Güzel. Hemen bir RPR'mi de yaptırayım. Üzerimdekileri göstereyim size. Bu saatte Epic Upgrade Scroll veya Unique Upgrade Scroll gelmedi. Olsun, sıkıntı yok. Üzerimizde 15M paramız birikti. Atak Scroll 41'e yükseldi. Defans Scroll da 26'ya yükseldi. Atak Scroll'u bu saatte güzel attı gerçekten. İyi oldu. Şimdi slota tekrardan bir gideyim. Umarım tekrardan gelmezler. Gerçi bu saat de iyiydi ya. Yine hani böyle bir iki kere falan öldük. O kadar çok darlamıyorlar. 5. saatimizde doldurduk. 4. saatte kayıt almadım arkadaşlar. Yarım saat falan KS ile uğraştım. O yüzden hiç kayıt almakla uğraşmadım. Şimdi şöyle 5. saatimizde tamamladık. Şu son gelen çöpleri seriden bir satalım. 5 saat boyunca Diviner'da farm attık. Hemen üzerimize gelenlere bakalım. 53 tane atak scroll birikti. 34 tane defans scroll birikti. 10 tane epic upgrade scroll birikti. Bir tane de unique upgrade scroll geldi. Gayet güzel bir farm oldu benim için. 21M'de üzerimizde para var. Hatta 22M diyebiliriz. 22M'e bayağı bir yakın. Şu anda basik atak scroll'lar ne kadar pazarda? Hemen bir bakalım. 333K'ya pazarda varmış. Üzerimde 53 tane var. Yaklaşık 17M civarında falan yapıyor. 17-18M civarında falan. Defans scroll ne kadarmış? Hemen bir ona da bakalım. Defans scroll da 140K'ya pazarda var. Üzerimde de 34 tane var. Yani bu da 4-5M civarında bir şey yapıyor. Hemen Epic Upgrade Scroll'a da bakalım. Epic Upgrade Scroll'larda 1M'e kadar pazara düşmüş. Piyasası bayağı bir düşmüş bu arada. Neyse, yapacak bir şey yok. Üzerimde 10 tane var. Bu da 10M yapıyor diyelim. Hadi 11M yapıyor diyelim. Unique Upgrade Scroll'larda yaklaşık 2-2,5 M falan pazarda var. Yani bugün 5 saat içerisinde toplamda 56M para kasmışız. Gayet güzel. Tabii ben bunları hemen pazara koymayacağım. Biraz birikince koyuyorum genelde pazara. Birazcık biriksin, daha sonrasında pazara koyarız. Şimdi bugün bir PK atmak istiyorum. Şu kill görevlerini falan yapayım. Birazcık NP'm artsın. Çünkü slotta sürekli kesilip kesilip durduğumuz için BP'miz bayağı bir düşmüş. Normalde bir ara 5K'ya falan çıkmıştı BP'm de. Slotta kesile kesile işte bayağı bir düşmüş dediğim gibi. Birazcık BP kasalım. Hemen şöyle Battle Premium'a geçelim hatta. Hadi bakalım. Inferno'ya tıkladım ama yine büyük bir ihtimalle çekmeyecek. Çekmedi zaten. Ben de Necro'yu boş buldum. Buraya geldim. Bakalım burada ne kadar durabilirsem. Şöyle yarım saat falan durabilirim herhalde max. Ne kadar durursam o kadar kar benim için. Bu arada Celestial'imizi de aldık. Buradan da 15M falan gelir. En son ne kadardı? 15M falan da fiyatı. Şu an ne kadar bilmiyorum. Bakmadım hiç piyasasına. Aslında böyle günlük kill görevini falan yapsam iyi olacak ya.
Bundan sonra yaparım büyük bir ihtimalle. Çünkü Inferno'lara giremiyoruz <laughs> gördüğünüz gibi. Böyle ben bir Row'umu kurayım hemen buraya. Row'da kasılsın. Valla Necro'da kaç dakika durduk? Böyle 20 dakika 25 dakika falan durabilmişizdir. Hiç ölmedik ama maalesef ki Epic Upgrade Scroll atmadı. Ama bugün Epic Upgrade Scroll'u Diviner'dan bol bol aldık. O yüzden sıkıntı yok. Hemen şunları sattım, tamamdır. Şimdi tekrardan bir partiye gireceğim bulabilirsem. Hala BP'miz az. O yüzden birazcık daha BP kasmamız gerekiyor sanırım. 6K'ya çıkardık BP'mizi. Şu kill görevini de yapacağım, bitireceğim. Kaç killimiz kalmış hemen bir bakayım buna. 20 killimiz falan kalmış. 20 kill bile değil, 15 kill falan kalmış. Bu arada XP'miz %1'de şu anda. Şu üzerime bayil görevini aldım. Onu bir ara yapacağım. Çünkü her an 84 levele düşebiliriz. Onu da üzerime aldım. Kill görevini de yaparım. 10 tane zaten kill görevi de çok değil. Her yerde sayıyor zaten. Sıkıntı yok. Onu bir ara yapmam lazım ama. Bugün yine Diviner'dayız. Dün 5 saat kasmıştık. Bugün de 5 saat kasmaya çalışacağım. Dün 5 saatte 56 M kasmıştık sanırım. Bakalım bugün de 5 saat tamamlarsak toplamda 10 saat Diviner'da farm atmış olacağız arkadaşlar. Dün rahat geçti Diviner. Yani çok fazla darlama olmadı. Umarım bugün de öyle olur. Üzerimi sıfırladım. Herhangi bir şey yok. Yine bir saate bir gelen itemleri falan gösteririm zaten. Birinci saatimiz doldu. Ama maalesef ki ben Battle Premium'da kalmışım. Yaklaşık yarım saat sonra falan fark ettim. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Yani ama var ya, bayağı bir premium'un faydası var. Çünkü ilk saatimizde 4 defans scroll, 3 tane de atak scroll aldık. Gerçekten bayağı bir az yani. Normalde 8 veya 9 arası 10 arası falan geliyordu Farm Premium'da olunca. Farm Premium'un faydasını burada görüyoruz. Üzerimde de sadece bu çöpler var. Buradan da 500k falan gelir büyük bir ihtimalle. Üzerimde de 2.5 M var diyelim. Ya bir de bu saatte çok fazla darlama oldu. Çok fazla öldüm yani. Sürekli gelip gelip duruyorlar slota. Böyle iki tane mage var partide. Asaslar, okçular falan var. Bir parti dolaşıyorlar. O yüzden yapabileceğimiz pek de bir şey yoktu açıkçası. İkinci saatimize de girmiş bulunuyoruz. Bakalım bu saatte nasıl olacak? Farm Premium'a geçtik zaten. İkinci saatimizi de doldurduk. Bu saatte şöyle 16 tane üzerimde defans scroll var. 6 tane atak scroll var. Atak scroll'dan 3 tane geldi bu saatte. Vallahi çok az ya. Diğerinden de yaklaşık 12 tane gelmiş defans scroll'dan da. Bir tane Unique Upgrade Scroll, bir tane de Epic Upgrade Scroll'umuz var. Üzerimizde de 5M paramız birikti. Yani bu saatte yine darlamalar vardı ya. Yani yok diyemem. Yine darlamalar devam ediyor yani. Bakalım 3. saatimize girdik. 3. saatimizde umarım daha güzel geçer.
Üçüncü saatimizi de geride bıraktık. Toplamda 4 tane atak scroll geldi. 3 tane de defans scroll geldi. Niye böyle oldu peki? Çünkü sürekli bir tane asas var. Abi slota geliyorum. 2 dakika sonra geliyor. 2 dakika bile sürmüyor belki. Geliyor, kesiyor, gidiyor. Bakın yani şuradaki slot bile bomboş. Artık gına getirtti yani millete. Yani bu kadar da olmaz gerçekten. 2 dakikaya bir de slota gelinmez yani. Tamam iteminiz var biliyoruz ama gidin boğulda atın PK'nızı. Sürekli böyle hani magesi var bir de. Sürekli çektirip çektirip duruyor. Zaten tek başımıza bir şey yapamıyoruz. Neyse bu saat böyle oldu. Üzerimdeki para da 7M'e çıktı. 2 tane de bu arada Epic Upgrade Scroll geldi. Bu saatte böyle geçti vallahi. İnşallah bir daha gelmezler diyorum. Çünkü bayağı bir sıktılar yani. Dördüncü saatimizde doldu. Vallahi bu tur bir tık iyi geçti. Çünkü birazcık çift slot döndüm. Göstermiştim ya hani yan slotta boş diye. Bir 10 dakika falan çift slot döndüm. Şöyle üzerimizde 33 tane defans scroll, 16 tane atak scroll, 3 tane epic, bir tane de unique upgrade scroll var. Üzerimizdeki para da 12M'e yükseldi. Son bir saatimiz kaldı. Saat 3.30'da bakım vardı. Büyük bir ihtimalle birazdan bizi oyundan atacak. Dedim hemen oyun atmadan bir an önce kaydımı alayım. Oyun gelince hemen zaten slotumuza geliriz. Şu an için bu şekilde ama dün daha güzeldi ya. Bugün çok fazla darladılar bizi. O yüzden çok fazla kasamadık. Bak aha geldiler zaten. Buraya da gelecek büyük bir ihtimal. Allah dur bakalım. Direkt tohum mu atsam? Böyle bir loop atayım. Baksan aynen. Hadi be atamadım ya. Abicim yeter vallahi yıldırdınız be. Neyse. Tekrar gitmeye gerek var mı? Bence gerek yok. Şeyin gelmesini bekleyelim. Bakımın gelmesini bekleyelim. Sonrasında da oyuna gireriz ya. Zaten bir 5 dakika falan sürer maksimum. Belki o kadar bile sürmeyebilir. Birazcık mola vermiş oluruz. Bakım yapıldı. Son saatimizde de giriyoruz artık. Son bir saatimiz. Saatimiz şu an 3'ü 56 geçiyor. Saat 4'e 56 geçince salacağız artık. Umarım bu saatte darlama olmaz. Çünkü artık bıktırdılar gerçekten. 2 saatten beri bayağıdır bir zorladılar bizi. 5. saatimizde doldu. Hemen rovumuzu durdurup tonumuzu atalım. Şöyle gelenleri de sizlere hemen göstereyim. Gerçi çöplerimizi de satacağız. Bir sürü çöp var. Şu tarafta da vardı. Hemen bunları da üzerime alayım seriden. Şöyle ilk turda 1M 700K geldi. Güzel. Hemen şu son çöpleri de alalım. Satalım be. Buradan da 1M gelir herhalde ya. Bir bakalım. Yok gelmedi. <laughs> 470K da buradan geldi. Tamamdır. Şöyle toplamda 26 tane atak scroll, 42 tane defans scroll, 7 tane epic upgrade scroll, bir tane de unique upgrade scroll'umuz var. Üzerimizde de 17M paramız birikti. Aslında ilk saat Battle Premium'da unutmasaydım bir tık daha fazla gelebilirdi. Maalesef Battle Premium'da unutmuşuz. Onu da vallahi yapabileceğim bir şey yok. Uzun zamandır PK atmıyorum ya. Dedim Battle Premium'a geçeyim. Akşamdan öyle kalmış.
Farm atarken de hiç dikkat etmemiştim. Sağlık olsun. Şimdi hemen burayı toplayalım bu arada. Bu saatte Epic Upgrade Scroll güzel düştü. En son 3 tane miydi, 4 tane miydi tam hatırlamıyorum ama güzel düştü yani bu saatte. Güncel hemen fiyatlarına bakalım itemlerin ne kadarmış. Defans Scroll bayağı bir fazla. Keşke atak Scroll daha fazla düşseydi. Ama sağlık olsun. 190K'ya pazarda var şu anda. Ama biz bunu büyük bir ihtimalle 195'e falan satarız ya. 195'ten hesaplayacağım. O bir tık uyguna koymuş. Kaç tane var üzerimizde? 42 tane var. 8M burası yapıyor. Atak scroll'lar ne kadar ona da bir bakalım. O da 350K diyelim. 26 tane üzerimizde var. 9M de burası yapıyor. Unique Upgrade Scroll 2M diyelim düz bir şekilde. 7 tane de Epic Upgrade Scroll'umuz var. Buna da 7M diyelim. 1M'e falan pazardaydı en son. Yine de şöyle bir bakalım. Aynen 1M'e kadar pazara düşürmüşler. Üzerimizde de 17M paramız var. Toplamda 43M yapıyor burası. Yani düne göre bayağı bir az gerçekten. Dün 56M kasmıştık sanırım. Bugün 43M kasmışız. 13M'lik bir arada fark var. Dün atak scroll'u mesela daha çok atmıştı. Bugün defans scroll'u fazla attı. İşte slot her gün aynı olmuyor maalesef ki. Ama yine de iyidir. Toplamda Diviner'da 10 saat farm attık. Bize Diviner 10 saatte düz 1 GB getirdi arkadaşlar. Yani 10 saate göre gerçekten bayağı bir az diyebilirim 1 GB. Çünkü biliyorsunuz bir önceki bölüm müydü, ondan önceki bölüm müydü tam hatırlamıyorum ama Draha ve Soul'da farm atmıştık. Yaklaşık 5 saat miydi, 6 saat miydi? Öyle bir şey farm atmıştık. Orada bile 1 GB kasmıştık yani. 10 saat nere, 6 saat veya 5 saat nere. Ama slot bulamadığınız zaman gerçekten iyi bir slot diyebilirim. Mesela sabahtan çarınızı koysanız saat 8 gibi veya 9 gibi Diviner'a Rova. Sürekli baksanız 10 saat çarınız orada kalsın, günde sizi 1 GB rahat bırakır diye düşünüyorum. Ama tabii bunun ne slot baskını bitiyor ne de KS'si bitiyor. Bunu da unutmayın. Gayet güzeldi yine ya. Bir GB'mizi kastık, güzel oldu. Şöyle bankaya bir gidelim bakalım kaç GB'miz birikmiş. Gerçi daha satılacak itemler de var ama şöyle hemen şunları ben bir birleştireyim. Çünkü bugün daha farm atmayız. 5 saat bugün farm attık. Şöyle şunları bir birleştirelim hemen. 17M'de üzerimde var, tamam. 5 GB'ye yakın paramız var. Daha bu itemler de satılacak. 21 tane Epic Upgrade Scroll var bankada. Bunlardan güzel para gelir zaten. Bu arada şu hemen şeyin piyasasına bir bakalım. Blue Dragon Ring'in veya Earring'in. Bakalım ne kadarmış. Umarım piyasası düşmüştür diyecektim ki. Oha ya, bunlar 650 M falandı pazarda.
Bayağı bir arttırmışlar. Daha çok farm atmamız lazım. Şu bosslardan falan güzel bir şey alsak aslında direkt alabiliyoruz item ama maalesef ki bosslardan şansımıza bir şey düşmüyor. Tamamdır. Ben burada birazcık mola vereyim. Daha sonrasında PK'ya girişeceğim zaten. Saat 7 gibi veya 6.30 gibi PK'ya başlarım. Sağ BPM 7300 falandı. Yani bugün kalktığımda baktığımda. Bugün 5700'e düştü. Yani o kadar darlama var ki 2K'ya yakın BPM'i almışlar. Öyle söyleyeyim. Bayağı bir darlama vardı bugün. Dün o kadar yoktu bak mesela. Gayet güzel kasmıştık. Bugün öyle olmadı. Neyse artık birazcık mola verelim. Vallahi şaşırtıcı bir şekilde Inferno çekiyor. Çok şaşırdım gerçekten. Uzun zaman sonra <laughs> ilk defa Inferno'ya gireceğiz. Bakalım parti nasıl? Hemen bir çeksin. Haydi bakalım nasıl bir parti? İki tane mage var. Yine güzel. Tamam, tam ekip. Çabella falan var. Oo, güzel ekip gelmiş ha. Umarım yeneriz. Bu arada yine Battle Premium'da kalmışız. Farm'a geçelim. Şöyle şu silahımızı da takalım. Yüzdemizi atarız. Hadi bakalım. Biz başlayalım. Son zaten boss'ta gösteririm sizlere. Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Böyle bir hız görmedim. Daha 35. Saniyedeyiz. Dakikadayız. Ve son mobu kestik. Gidiyoruz şimdi boss'a doğru. Vallahi çok seriydi gerçekten. Umarım karşısı gelmemiştir. Hemen seriden bir bakalım. Umarım gelmemişlerdir. Çünkü bayağı bir hızlıydık. Güzel gelmemişler. Hemen yüzdemizi atacağım. Yine tekrardan açıldı zaten. Şöyle bir atsınlar DB'yi falan attılar. Hemen başlayalım. Hadi bakalım. Aa, karşıda geldi ya. Bırakmayın be. Bırakmasaydınız ya. Keşke bırakmasaydık. Hemen seriden bir okçuya döneyim ben. Şu an öne geçtik 11'e 8 ama karşısı da bayağı bir sağlam. Ben bayağı bir geride duruyorum bu arada. Yoksa hepsi birer tane vursa beni gebertirler. <laughs> O yüzden ben bayağı bir geride oynuyorum ve mage'leri oynuyorum. Belki kit yerler falan hani öldürürüm diye de. Tekrardan indiler, inmezler diye düşünüyordum ama vallahi iyi oldu indikleri. 25'e 12 şu an öndeyiz. Gayet güzel. Vallahi bizim ekip sağlammış ya. Uzun zamandır girmiyordum. Vallahi çok güzel oldu. Ve kazandık arkadaşlar. Son bir kill kalmıştı. Gelip gelip öldüler zaten. Herkesin eline koluna sağlık. Vallahi güzeldi. İki tane Onyx gemimizi de aldık buradan. Yine çekilişimizi ayarlıyorum arkadaşlar. Kurt Game'e gelip çekilişler kısmından bu çekilişimize de katılabilirsiniz. Yine takip etmeyi zorunlu yapıyorum. Daha sonrasında çekilişimizin sonucu da 28'ine açıklanacak. Yine 100 TL Kurt Game bakiye kodu veriyoruz. Hemen çekilişi oluştur diyorum. Bu arada önceki çekilişimiz de açıklanmış. Onun sonucunu da bakabilirsiniz. Şöyle sonuçlandı, bir görüntüleyelim bunu. Burada da kazanan kişi yazıyor zaten. Şimdiden kazanan arkadaşımıza hayırlı olsun diyorum.
Bu bölümlük de bu kadardı. Bu bölüm güzeldi benim için. Siz de beğendiyseniz yorum ve like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.